Dostlar çok kötü bir haberim var. Bayağı gördünüz, duyduğunuzda üzüleceksiniz. Oğlum bu bir gariban arkadaş vardı hani videoya like atın, abone olun diyen insan. Ha işte o üşütmüş, ne olmuş, boğazı ağrıyor moruk biraz. O yüzden halim yok. Şimdi diyeceksin abi virüs müsün? Oğlum virüs kalmadı, o değil ya, o değil. Hemen chatte olay çıkartma. Bir sakin ol, yazma onu. Benim bir izleyicim var. Drill bir müzik yapmış. Diyor ki ona video çek. İşin üzücü tarafı beğenmeme ihtimalim var. Hani ben yalandan da olsa beğendim demiyorum. Bu yüzden kardeşimize geçmiş olsun. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Geçmiş olsun demek isteyen arkadaşlar video like atsın. Like atınca iyileşiyormuşum. Öyle bir haber, bir makale okumuştum. Neyse çok uzatmayalım. Dandik, kalitesiz, boktan, free intromuzdan sonra videoya geçelim.
This ain't no G, this shit smoking, this shit thrash for real. This that shit that had you choking.
Hatuna dedim Geronimo, istediğim şey olmak billboard, sadece koşturmaca almam hiç kilo milo. Hatuna dedim Geronimo, istediğim şey olmak billboard, sadece koşturmaca almam hiç kilo milo. Menemen
Oo bir dakika bir dakika, nakarata giriyor. Arkadaşımız tam böyle piyasa işi yapmak istemiş. Ve imaj olarak dostum gözlük mesela kanka, çakal gözlüğü ve nerede bak. Çakal gözlüğü 2020 çakal konsepti Glock şarkısındaki dönemler. Kolyeler zaten artık klasik, klasik olmaya başladı. Konuşamadım. Kırpmak istemiyorum. Abi sen niye kırpmadın? Oğlum canım istemedi. Samimi takılıyoruz. Devam edelim.
almam hiç kilo milo. Hatuna dedim Geronimo, istediğim şey olmak billboard, sadece koşturmaca almam hiç kilo milo. Menemenden bıktım, cepler boş, yok nasıl dipten çıkış tepeye full takım. Hatun ise çok tatlı, ben
Oğlum çiğ tavuk mu yiyorsun lan?
çok tatlı, ben baygın, gözlerimde çok yandı. Çok çalıştım gece gündüz sabah akşam ve yatsı. Ya her zaman iyi olmaz, olanlar seni zorlar, çalamazsın.
Şimdi kardeşimize şunu yorum yapamayız abi. Bok gibi olmuş. Bok gibi, sen müzik yapma demeyeceğiz oğlum. Burada tavsiye vereceğiz. Şimdi güzel kardeşim, öncelikle drill müzik bence bırakmalısın. Şimdi senlik bir durum değil. Ben drill müzik de çok sevmiyorum ve herkes drill müzikten artık uzaklaşıyor. Rapçileri görüyorsun. Sen biraz geç kaldın gibi. Daha böyle melodik işler, akılda kalıcı, yani yurt dışındaki adamları dinleyebilirsin. Takip edemiyorsan bile kanka Spotify'da çalma listeler var. Biliyorsundur. Oradan bir hani kendinden bir şeyler alabilirsin.
Drill müzik bence bırak kanka. Maalesef özgünlük yok. Onu söyleyebilirim. Hani sen de bunun farkındasın yani, belki arkadaşların da söylemiş olabilirler sana. Rapçi olmak istiyorsan, böyle genel bir kitleye hitap edeceksen tamamen kendine özgü bir imaj yaratmalısın yani. Öyle düşünüyorum. Ama devam edelim bir. Klipi enteresan gibi moruk. Bir dakika.
Konuşan azlar susmaz hiç. Durumumuz harbi boktan ya, ama yaklaştık soğana wow. Hatuna dedim Geronimo, İstediğim şey olmak billboard sadece koşturmaca almam hiç kilo milo. Hatuna dedim Geronimo, İstediğim şey olmak billboard sadece koşturmaca almam hiç
Şimdi açıklama kısmına linkini koydum. Hani kardeşimize destek amaçlı. Hani o like'ı bile görsün, mutlu olsun istiyorum. Yorumlarda olsun. Biraz daha dinleyelim kankalar, bir bakalım. Şarkı hit olur mu? Hani nereden hit olur bir onu bakalım. Yani hiç belli olmuyor biliyorsunuz. Bir şarkı TikTok'a düşüyor, anladın mı? Hiç beklemediğiniz anda şarkı kullanılabiliyor yani sesleri TikTok uygulamasında.
kilo milo. Çıkmaz kuruş cepten piç, olamam asla heykel yok. Savaşa hazırım harbi full, sorunlar çözülür kökten ha. Gazı
Kafiye olarak da sorun var açıkçası, ya da ses kullanımı olarak da bazı kısımlarda detone olmuşsun. Arkadaki he, hü falan bunlar bana çok itici geldi açıkçası. Bilmiyorum, daha farklı olabilir kanka.
durmadan kökler, düşüyorum sanki gökten. Saç sağlam ve de kökler, korkmam asla götten. He hani lan para, olduğum iyice bipolar.
Sanki beat'in üzerinde çok aceleye gelmiş gibi kanka. Sen hani beat kaçıyor moruk, sen de beat'i böyle yakalamaya çalışıyorsun. Böyle bir aslında bir mücadele yaşamışsın gibime geldi yani.
Yola devam korkmadan, attım benim it olacak. Yok ki işte.
Öncelikle hemen bir kısa yorum yapalım. Sizler de yorumlara yazın kankalar. Hani tavsiye olsun. Öncelikle klip, ben kurgusunu anlayamadım, böyle çok farklı kafalar. Böyle ne oluyor yani, birden böyle menemen yiyorsunuz. Şaşırdım yani, drill bir müzikle menemen falan. <laughs> Şaşırdım, anladın mı? Kanka imaj değiştirmelisin. Söz içeriği olarak da, vokal olarak da. Bu tarz işler zaten piyasada artık tutmuyor. Drill müzik çok baydı. Hani kapşon çek, drill kombini. Bu sebepten dolayı bu şarkının da ben çok tutacağını düşünmüyorum. Yani yakalayan bir kısım yok açıkçası. Belki sen kendi şarkını ilk dinlediğinde sana güzel gelebilir. Ama şöyle bir şey de var. Hani sana güzel gelen bir şey başkasına kötü de gelebilir. Belki sen onu iyi olduğunu zannediyorsundur ama kötüdür. Diyeceklerim bu kadar. Sizler de görüşlerinizi yorumlar kısmına yazın. Devam diyorum abi. Drill müzik yapmayın. Yapacaksanız da yapmayın moruk. <laughs> Bu kadar. Neyse abi. Efsane videolara hazır olun. Bomba videolar geliyor. O zaman kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.